Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de Tunus işi buğday başağı modeli yapacağız inşallah. Evet, modelimiz şöyle. Evet, modelime geçmeden hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Başlamadan önce şiş numaramı da aklımdayken vereyim. 3,5 numara Tunus şişi. Evet, şimdi şöyle yine ipimi bir tur çeviriyorum. Bir tane kilit zincir atıyorum. Sonrasında da zincirlerimi bol çekiyorum. Evet, bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi şöyle modelimi çeviriyorum. Biraz daha kameramı netleştireyim. Evet, burada hemen ilk zincirin yanına batıyorum. Şöyle ikisini birden alarak buradan ilmek çıkarıyorum. Tekrar yandaki zincire geçiyorum. Yine iki ilmeğimi bir çıkarıyorum. Tekrar diğerine geçiyorum. İlmek çıkarıyorum. Evet, burada böyle tekten çıkarmıyorum arkadaşlar. İki tanesini alarak çıkarıyorum. Evet, bu şekilde ilmeklerimi başa kadar çıkarıyorum. Evet, ben ilmeklerimi çıkardım. Şimdi ilmekleri kapatmaya başlıyorum. Şöyle yine 2 2 ilmeklerimi kapatıyorum.
Evet, son 2 ilmeğim kaldı. Yine aynı. Evet arkadaşlar, şimdi fıstık yapmaya başlıyoruz. Şöyle kameramı netleştireyim. Evet, ilmeğimi hafif uzatıyorum. Yandaki ilmeğe batıyorum ve buradan ilmek çıkarıyorum. 2 3 4 5. Evet, 5 tane ilmek çıkardım. Şimdi tığımın üzerine bir kez doluyorum ve burada bir tane kutucuk atlıyorum. Diğerine batarak buraya 3 kez dolarak fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Sonra tığımın üzerine tekrar alıyorum. Aynı yere batmıyorum arkadaşlar. Hemen yandaki kutuya batıyorum. 2 ve 3. Evet. Tekrar hemen buna batmıyorum. Yandaki ilmeğe batmıyorum. Diğerine batarak yine ilmek çıkarmaya devam ediyorum. 2 3 4 ve 5. Evet, aralarda 5'er tane ilmek çekiyoruz. Tekrar tığımın üzerine alıyorum ve yine burayı atlayıp diğer kutuya batarak 3 kez dolup fıstık yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Yandaki kutuya batıyorum. 2 3. 3 kez dolarak fıstık yaptım. Yine hemen yandakine batmıyorum. Diğerine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. 2 3 4 5. Tığımın üzerine alıyorum. Bir tane kutu atlayıp diğerine batarak 3 kez dolup fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. 1 2 3. Evet, burayı da bitirdik. Şimdi tekrar yine bunu atlayıp diğerine batarak ilmek çıkarıyorum. 3 4 ve 5. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ilmeklerimi kapatıyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir, böyle 2 2 ilmekleri kapattım. Şimdi buradaki ilk üçlüyü kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın, birinci kutuyu kapattım. Şöyle kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve diğer üçlüyü de kapatıyorum. Şöyle göstereyim. Evet, burayı da kapattıktan sonra tekrar ilmeklerimi kapatıyorum. Evet, yine buradaki ilk üçlüyü kapatıyorum. Tığımın üzerine, pardon, bir kere burayı kapatıyorum. Bir tane zincir çekip tekrar üçünü kapatıyorum. Ve yine 2 2 ilmeklerimi çıkarıyorum. Evet, sıra sonuna geldik. Tekrar ilmeğimi biraz uzatıyorum ve yine 5 tane ilmeğimi çıkarıyorum. 4 ve 5. Evet, 5 ilmek çıkarttım. Tığımın üzerine alıyorum ve burada zincir çektiğimiz araya batıyoruz arkadaşlar. Buraya şimdi 6 tane dolarak fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 kez doldum. Şimdi hemen ilk ilmeğe batıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve yine araya batıyorum. 6 tane fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, 6 tane doldum. Şimdi yine ilmek çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, yine 5 ilmeğimi çıkardım. Tığımın üzerine alıyorum ve yine altılı fıstık yapıyoruz. Buraya da 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 kez doldum. Şimdi tekrar ilmeklerimi çıkarmaya devam ediyorum. 3, 4 ve 5. Evet. Şimdi tekrar ilmeklerimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Yine 2 2 kapatıyorum. Buradaki üçünü bir çıkarıyorum. Kapatıyorum. Arada bir zincir çekip diğer üçünü de bir çıkarıyorum. Evet, yine ilmeklerimi 2 2 çıkarıyorum. Üçünü ayırdım. Çıkardım. Arada bir zincir çektim. Diğer üçünü çıkardım ve yine ilmeklerimi 2 2 kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz kuruldu. Tekrar ilmeğimi uzattım. 5 tane ilmeğimi çıkarıyorum. 3, 4, 5. 5 ilmeğimi çıkardım. Tığımın üzerine alıyorum. Yine araya batıyorum ve buraya 6 kez doluyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6 kez doldum. Şimdi tekrar ilmeklerimi çıkarıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi de çıkardım. Tığımın üzerine alıyorum ve yine altılı fıstık yapıyorum. Evet, yine buradan ilmeklerimi çıkarıyorum. 5. Evet, aralarda 5'er tane ilmek.
Ve son fıstığımı da yaptım. Tekrar yandaki ilmeğe geçiyorum ve buradaki 5 ilmeğimi de çıkarıyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi bu sıramızı da kapatıyoruz. Şöyle yine 2 2 kapatıyorum. Evet, yine üçünü bir, pardon kaçırdım ilmeğimi. Evet, üçünü bir çıkardım. Kapattım. Bir zincir çektim. Diğer üçünü kapattım. Evet, ilmeğimin birini çıkardım. Yine 2 2 ilmeklerimi çıkarıyorum. Evet, aynı şekilde başa kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi ben yine büyük parçayı alarak o şekilde devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Büyük parçada daha iyi anlaşılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Yapılışı da çok kolay, çok da çabuk ilerliyor. Birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Evet, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yapmayı düşünen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.